Ederim.
Evet, kendimize sahip çıkacağız dedik ve aile hayatında biraz daha güzel şeylerden de bahsedelim. Zaten çok güzel şeylerden bahsettik ama güzellikleri çoğaltmak maksadıyla. Bilhassa hocam aile hayatında bu yaşama sevincimizi çoğaltmak için neler yapabiliriz, bunu merak ediyorum. Yani illaki büyük şeylerde mi aramamız gerekiyor? Elbette hayatımızda yaşadığımız belli başlı dönüm noktaları vardır ve orada hayata dair olan inancımız ve umudumuzun biraz daha artış gösterdiğini hepimiz kendi hayatlarımızda gözlemleriz. Ama bunlardan öte çok küçük şeylerle de aslında mutlu olmayı bilmiyorum. <clears throat> Becerebilir miyiz, olabilir mi? Bunun da realitesini merak ediyorum çünkü hocam. Yani evet, sürekli bir şey empoze ediliyor bize. Hep daha iyisine layıksın. Sen her şeyin çok daha güzelini hak ediyorsun. Veya işte kendimiz de arka planda da şunu düşünüyoruz. Evet, her şey çok daha iyi olabilirdi ama bizler bunu yaşıyoruz. Bütün bunlardan kendimizi sıyırdığımızda, daha sağlıklı düşünebildiğimizde bu yaşam sevincimizi <clears throat> arttırmak için bizler neler yapabiliriz sizce?
Değerli hanımefendi, benim kendim için oluşturduğum bir hayatı kolay yaşamak için 3 ilke var.
Evet.
Kolay tebessüm et, kolay mutlu ol, kolay affet. Şimdi biz evin içinde, hayatın içinde, çoluğumuzla, çocuğumuzla birbirimizi eleştirmeyi bırakıp takdir ettiğimizde, eksiklerini bırakıp doğrularını gördüğümüzde, yapamadıklarını bırakıp yaptıklarını gördüğümüzde insana yeniden can gelir. Kötü söz kötü yapar, iyi söz iyi yapar. Kötü söz denge bozar, iyi söz denge kurar. Kötü söz sağlıklı insanı bile hasta yapar, iyi söz hasta insanı bile iyileştirir. Kötü söz becerikliyi beceriksiz yapar, iyi söz beceremeyeni bile becerikli yapar. Yani hayatın içerisinde biz anne babalar olarak hayatı nasıl yaşayacağımızı Allah Resulü'nden öğreneceğiz. Nelere sabredeceğiz, nelere sabretmeyeceğiz. Nelere mutlu olacağız, nelere şükredeceğiz. Hepsi var. En sağlam kaynaklarıyla var. Kur'an'a bakacağız. Ve birbirimizi şartsız sevdiğimizde değerli hanımefendi, sevgi can suyu. Çocuğumuzu sevdiğimizde çocuğumuzun bakışı değişecek. Eşimizi sevdiğimizde eşimizin bakışı değişecek. Sevebilmek bir yetenek, bir makam. Elde etmek için çaba sarf etmemiz gereken, ulaşmamız gereken bir makam. Sevmek öyle bir şey ki değerli hanımefendi, Karşımızdakinden bir şey beklemeden onun varlığını ve değerlerini otomatik olarak kabul edip onu sahibiyle ilişkilendirerek ona hak ettiği değeri vermenin adı sevgi. Ben sevilmeyi beklemeden sevmeyi, değer görmeyi beklemeden değer vermeyi, anlaşılmayı beklemeden anlamayı seçtiğimde ben kendi hayat yolculuğumu Allah'a ve peygambere göre onarmaya başlıyorum demektir. Ben kendime hizmet ediyorum, kendime katkıda bulunuyorum, Allah'la aramı düzeltmek için bir şeyler yapıyorum demektir. Ben veren el alan elden üstündür sözünün sadece parayla ilişkili olmadığını, tebessüm bir veriştir, sevgi bir veriştir, yardımcı olmak bir veriştir, cömertlik bir veriştir, paylaşmak bir veriştir. Hayatın içerisinde şu defterin değerini bilmek bile bir veriştir. Şu defterin değerini bilmek bile bir veriştir. Dolayısıyla ben Allah'ın yarattığı ağacın içindeki tonlara baktığımda Rabbim ne büyüksün dediğimde, onun sanatını gördüğümde, ya bu sanatın içinde beni de yarattı. Allah ismini verdiğimiz en büyük, en muhteşem sanatçının en büyük eseri insan. En muhteşem eseri insan. Ya bu sanatın içerisinde beni de var etti Allah. Harika bir şey. Açsam doyarım. Bir yerim ağrıyorsa Allah dilerse iyileşirim. Yoksa bugün olmaz, yarın olur. Ama Allah beni kendisinin halifesi olarak var etti. Bundan daha çok insanı mutlu eden, bundan daha çok insana coşku veren bir şeyin olmaması lazım. Biz eğer Allah'la mutlu olmayı, dini yaşayarak huzurlu olmayı, kendimizi Allah'tan dolayı severek, herkesin de sevilmeye layık olduğuna yürekten inanarak bu sevgiyle davrandığımızda huzuru bulacağız. Bu sevgiyle davrandığımızda ilişkimizdeki çıtayı yükselteceğiz. Kendi içimizdeki kademeleri aşacağız, yükseleceğiz. Ve ondan sonra hani tevazu sahibi olacağız bunları elde ettiğimizde de. Ya Rabbi sen ne büyüksün. Cisim olarak ben de zerrenin belki zerresi kadarım. Ama ümit olarak ve sana güven olarak en öndeyim.
Evet.
Senin nimetlerini hak etme açısından en dipte ama sana güvenme açısından en öndeyim diyeceğim. Ben hayattaki var olmanın anlamını Kur'an'dan, peygamberden, alimlerden, fikir adamlarından, güzel kitaplardan öğrenerek kendi kıymetimi konumlandırdığımda bu kıymeti Allah'ın bütün insanlara dağıttığını görerek herkesle barışık yaşamayı seçerim. Beni sevmeyen bile olsa. Allah Resulü'nü sevmeyen olmuş da ben kimim? Onunla savaşmışlar da ben kimim? Benimle de uğraşacaklar. Bu da normal. Bu da hayatın normali. Dört dörtlük bir hayat yok. Allah insan yokuşu çıkamadı diyor yani. Evet. Bir yokuş tırmanmak gibi. O yüzden de hayatın anlamını anladıkça huzur bizi kuşatır. Hayatın anlamını anladıkça ilişkilerimizdeki kendimizin yapılandırma gücünü anlarız. Hani Fuzuli'nin bir sözü var ya, ey insan kadere az bahane bul. Buğday ektin de arpa mı biçtin? Ben hani Allah bana bir cümle kurdurmuştu çok şükür. Hayat hiçbir zaman alışveriş değildir ve fakat daima veriş ve alıştır. Ben vermekten sorumluyum.
Evet.
Sevgi dahil. Kalanı Allah'ın işi. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, ey Habibim sen sadece tebliğ edicisin, kalpler benim elimde. Ben kimim ki Rabbimiz peygambere böyle buyuruyor da ben insanları değiştireceğim. Değiştirmek benim işim değil. Benim işim kendimi onarmak, kendimi Allah'ın katında makbul bir dereceye yükseltmek. Onun için de şartsız sevmek, şartsız değer vermek. Ama bu benim hiç gücenmediğim, bu benim hiç alınmadığım, bu benim hiç düşmediğim, hiç sıfırı tüketmediğim anlamına gelmiyor. İnsan her hali yaşayan bir varlık. İnsanım ya.
Evet.
Buna rağmen kendimi seveceğim, kendime değer vereceğim. Herkesin sevilmeye layık olduğunu kabul edeceğim. Ve bugün de Allah beni hayatta tuttu. Bugün de bana müsaade etti. Bugün de görevim var benim. O görevi nasıl daha iyi yapabilirim? Bununla hayatı kıpır kıpır yaşama konusunda Rabbim hepimize hem karşımızdakine bu değeri aktarma açısından hem dolu dolu yaşama açısından Rabbim nasibimizi bol kılsın.
Amin diyelim hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.